Benim CHP'li yetkililere tavsiyem şudur. Birkaç puan oyunuz arttıysa bu sizin marifetinizden değil. Bunu unutmayın. Bu AKP'nin yanlışlarından aldığınız bir puandır. AKP'nin yanlışlarına kızanlar size oy verdiler. Bilesiniz ki bu oylar geçicidir. CHP sözcüsü Deniz Yücel'in basın toplantısında Diyanet Başkanı Ali Erbaş hakkında Cuma hutbesinde kadınların yüz, el ve ayakları hariç örtünmesi gerektiğini, kadınların gençlerin erken yaşta evlenmesi gerektiğine dair bir şeyler saçmalamış. Diyanet'in sınırsız bütçesiyle saltanat süren bu hadsiz adam anayasamıza göre Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin demokratik, laik ve sosyal bir hukuk devleti olduğunu unutmuşa benziyor. Unuttuysan hatırlatalım Ali Erbaş demiş CHP sözcüsü Deniz Yücel. CHP bu adamı sözcü yaptığı müddetçe hiç değişmediğini, aynı CHP olduğunu göstermiş olmaktadır. Böyle bir adamı CHP'nin sözcüsü yapıyorsa CHP idarecileri, Diyanet Başkanı'na hadsiz adam, şöyle adam, böyle adam diyorsa ve dinin emrini inkar ediyorsa CHP hiç değişmemiş demektir. Aynı CHP demek ki. Benim CHP'li yetkililere tavsiyem şudur. Birkaç puan oyunuz arttıysa bu sizin marifetinizden değil. Bunu unutmayın. Bu AKP'nin yanlışlarından aldığınız bir puandır. AKP'nin yanlışlarına kızanlar size oy verdiler. Bilesiniz ki bu oylar geçicidir. Biraz oyunuz artınca tekrar eski CHP damarınız tutmaya başladı. Gene saldırılar yapmaya başladınız. Diyanet Başkanı'nın başka hataları, yanlışları olabilir. Biz Diyanet'in birçok şeyini eleştiriyoruz. Ancak şu söylediği şey Diyanet Başkanı'nın kendi sözü değil, kendi görüşü değil. Bu Allah'ın emridir. Diyanet Başkanı'nın söylediği şey Kur'an'la sabit olan, hadislerle sabit olan, icma ile sabit olan kısımdır. Yani yüz konusunda ihtilaf varsa da diğer kısımların örtülmesi hususunda ittifak var. Bu onun görüşü değil. Ivır zıvır kitaplar okuyorlar ama Halk Partisiyiz demelerine rağmen halkın dinini bilmiyorlar. Halkın dini ne diyor, Kur'an ne diyor, hadisler ne diyor bilmiyorlar. O kadar ıvır zıvır kitap okuyana kadar bir de şu halkınızın dinini bir öğrenseniz de böyle konuşmasanız. Halkınızın dinini bir öğrenin. Müslüman değilseniz biz Müslüman değiliz deyin. Halk sizin ne olduğunuzu bilsin. Yok Müslümansanız o zaman İslam'ı öğrenin, ona göre konuşun. Diyanet Başkanı'nın dediği şey ayetle sabit, hadislerle sabit, mezhep görüşleriyle sabit, bütün alimlerin ittifak ettiği bir şey. Yani Diyanet Başkanı'na başka konuda itiraz edebilirsin, o ayrı bir, o da bir insandır sonuçta. Ama bu ayet ve hadisle sabit olan bir konudur. Bu onun görüşü değil. Yani CHP Gene fabrika modlarına, fabrika ayarlarına dönüyor. Biraz oyları artınca gene eskisi gibi din düşmanlığı yapmaya başlayacaksa o oy verenler AKP'ye kızgınlıklarından verdiler. Bunu unutmasınlar. AKP dönemindeki ekonomik kriz, yapılan haksızlıklar ve zulümler, yapılan hırsızlıklar insanları başka bir arayışa sevk etti. Onunla bu oyu biraz oyları artmış oldu. Fakat bu oylar gerçekte CHP'nin oyları değildir. Hem öyle olsa bile insan böyle mi konuşur? Yani şu an iktidar değiller böyleler. Bir de iktidar olsalar daha ne yapacaklar? Şimdiden böyle konuşmaya başladılar.